Hiç düşündünüz mü? Bazı projeler neden uçar da bazıları daha en başından çakılır? Genelde cevap pek de göz önünde olmayan bir kahramanda gizli, iş analistinde. İşte bugün bu kritik rolün adeta oyun kitabını açıyoruz ve sırlarını bir bir ortaya döküyoruz. Hazırsanız hadi başlayalım. Peki, bir iş analisti dediğimiz kişi gerçekten ne yapar? Bütün gün sadece rapor mu yazar, toplantıdan toplantıya mı koşturur? Aslında olay bundan çok daha fazlası. Bu rol bir projenin tam kalbinde yer alıyor, adeta beyni gibi. Bir analistin günü, farklı departmanların ne istediğini anlamakla, verileri konuşturmakla ve projenin yol haritasını çizmekle geçiyor. Yani anlayacağınız basit bir iş tanımının çok ötesinde bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi bu yolculukta bir iş analistinin dünyasına dalacağız. Görevini anlamaktan başlayıp, en sonunda kuruma nasıl kalıcı bir miras bıraktığına kadar her bir adımı beraber inceleyeceğiz. O zaman ilk durağımızla başlayalım. Analistin temel misyonu. Bu kişi sadece görevleri yapan biri değil. Aslında o olmazsa olmaz bir birleştirici. İşin en temeline inersek, bir iş analisti bir nevi çevirmen ve bir köprüdür. Düşünsenize, farklı departmanlar farklı diller konuşur. İşte analist, herkesin aynı dili konuşmasını ve aynı hedefe kilitlenmesini sağlıyor. Bir analistin günlük misyonu aslında üç temel şeye dayanıyor. Farklı takımlar arasında o köprüyü kurmak, iletişimi sağlamak. Doğru soruları sorarak fikirleri ve asıl ihtiyaçları gün yüzüne çıkarmak ve tabii ki bütün bu çabaları şirketin büyük resmine, yani ana hedefine doğru yönlendirmek. Şimdi bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Soruşturma. Burada iş analisti adeta bir dedektife dönüşüyor ve ilk görevi de gerçek suçluyu, yani asıl sorunu bulmak. Peki bu dedektifimiz nasıl çalışıyor? Üç adımlı bir yöntemi var. Genelde insanlar ona nasıl gelir biliyor musunuz? Uygulama çok yavaş çalışıyor gibi şikayetlerle. İşte bu sadece bir belirti. Analist bu belirtinin ötesine bakmak zorunda. Önce mevcut durumu bir analiz eder. Darboğazlar nerede onu bulur. Sonra sorar. Peki başarı bizim için ne demek? Neye benziyor? Yani hedefi netleştirir. Ve en sonunda buzdağının görünmeyen kısmını, yani asıl kök nedeni, gerçek problemi ortaya çıkarır. Ve işte bu tek bir soru. Biz aslında hangi sorunu çözmeye çalışıyoruz sorusu bir iş analistinin cephaneliğindeki en güçlü silahtır. Neden mi? Çünkü yanlış bir problemi çözmek için harcanan çaba en parlak çözümü bile çöpe atar. Bu soru boşa kürek çekmeyi önler. Sıradaki aşamamız proje planını oluşturmak. Artık sorun belli, şimdi sıra çözümün mimarisini çizmekte.
Analist burada adeta bir mimar rolü üstleniyor. Bu süreç tam bir huni gibi işliyor aslında. Düşünün, bütün paydaşlardan gelen fikirler, istekler, şikayetler hepsi bu huninin tepesinden dökülüyor. Analistin görevi ne peki? İşte bu karmaşayı süzmek, önceliklendirmek ve herkesin evet budur dediği net bir eylem planına dönüştürmek. Çünkü unutmayın, projelerdeki en büyük tehlike birinin söylediğiyle diğerinin anladığı arasındaki o devasa uçurumdur. Şunu da bir netleştirelim. Gereksinimler dediğimiz şey, taşa yazılmış kurallar değil, tam tersi yaşayan dinamik bir süreç. Proje ilerledikçe yeni ihtiyaçlar doğabilir, bazıları önemsiz hale gelebilir. İşte bu yüzden sürekli yönetilmeleri gerekir. Bu yönetimin ilk adımı tabii ki önceliklendirme. Hangi istekler olmazsa olmaz, hangileri olsa iyi olur. Başarı için en kritik olanları belirleyip kaynakları da buna göre planlamak gerekiyor. İkinci adım, kontrolü kaybetmemek. Proje bir kere başladıktan sonra yandan gelen her yeni istek geminin rotasını saptırabilir. Biz buna kapsam kayması diyoruz, projelerin korkulu rüyasıdır. Analist işte bu yeni talepleri bir süzgeçten geçirerek ekibin ana hedeften şaşmasını engeller. Ve son olarak yaşam döngüsü yönetimi. Yani iş analistleri bu gereksinimlerin projenin en başından sonuna ta ki test aşamasına kadar güncel ve anlamlı kalmasını sağlar. Peki bu kadar dikkatle hazırlanan planlar birbirinden farklı dünyalardan gelen ekipler arasında nasıl hayata geçiriliyor? İşte tam bu noktada analistin en kritik rollerinden birine odaklanıyoruz: çevirmenliğe. İki bambaşka dünyayı, iş ve teknolojiyi birbirine tercüme etme sanatı bu. Bu çeviri süreci iki yönlü bir otoban gibi işliyor. Bir yanda iş analistleri, iş birimlerinin beklentilerini alıp teknik ekibin anlayacağı dile çeviriyor. Diğer yanda ise teknik ekibin bu mümkün değil veya şöyle yapsak daha iyi olur gibi kısıtlamalarını ve önerilerini alıp iş birimlerine basitçe anlatıyor. Böylece iki taraf da birbirinin dilinden anlıyor. Kısacası iş analisti, tam ortada duran, bütün bu hareketli parçaları birbirine bağlayan, bu karmaşık ortamdaki merkezi koordinatör. Herkesin birbirini anladığından emin olan kişi. Artık sona yaklaşıyoruz. Proje tamamlandı, ürün ortaya çıktı, şimdi sıra karar anında. Bir iş analisti ortaya çıkan bu çözümün gerçekten başarılı olup olmadığını nasıl anlar? Başarıyı ölçmek için üç temel kontrol noktası var. Birincisi, son kullanıcılar. Çözümü rahatça kullanabiliyorlar mı? İkincisi, gereksinimler. En başta belirlediğimiz her madde tek tek karşılandı mı? Ve üçüncüsü, en önemlisi, paydaşlar. Peki, iş hedeflerimize ulaştık mı? Mesele sadece çalışan bir şey yapmak değil, doğru çalışan bir çözüm üretmek. Ve geldik son ama belki de en çok gözden kaçırılan sorumluluğa, kurumsal hafıza. Yani organizasyon için kalıcı bir bilgi mirası yaratmak.
Burada şunu net anlamak lazım. Dokümantasyon demek, sıkıcı evrak işi demek değil. Bu, aslında bir projenin bütün tecrübesini, bütün derslerini alıp şirketin kalıcı bir varlığı haline getirme süreci. Yani kurumsal hafızayı inşa etmek. İyi bir dokümantasyon, projenin adeta D N A'sını kaydeder. Neden mi değerli? Çünkü gelecekteki ekipler aynı hataları yapmaz. Başarılı stratejileri tekrar kullanabilirler. Ve en önemlisi, kilit bir çalışan işten ayrılsa bile o bilgi şirketin içinde kalır. İşte bu paha biçilmez bir miras. Şöyle bir toparlayacak olursak, bugün gördük ki bir iş analistinin temel rolü analiz, iletişim ve koordinasyon. Gereksinimleri önceliklendirme ve değişiklik kontrolüyle yönetiyor, çözümleri doğruluyor ve en sonunda da bu bilgiyi gelecek için belgeliyor. Ve sizi işin özüne dönen o kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyorum. Çözüm çalışıyor, evet. Peki doğru sorunu çözdü mü? İşte bu sorunun cevabı bir iş analistinin gerçek değerini ortaya koyuyor.
Pena Akademi. Geleceğe yön veren eğitimler ile yanınızda.